Sen onu yazacağım dedi. Zaten hakim İncesu da şeyi verdi.
Yetkiyi verdi sana.
Yetkiyi verdi. Bak dedi. Memurların ağzına bakıp da şey etmeyin. Memurlar sizin emrinizde dedi.
Doğru. Bilir kişi
Bilir kişi siz ne derseniz öyle olacak dedi. Neyse biraz iddialattık, seni sürdürürüm dedi. Sürerim dedi, biliyor.
kim bunu diyen?
Katip lan o bilir kişinin şeyi, memuru. Ondan sonra dedim ki bak bir kaymakama bir hakime gitmem gerekiyor. Sen ekmeğinden ederim dedi.
He. Kimsin sen?
Sen kimsin ki dedim ya. Sonra yapamadı demedi. Oradan birkaç tane şey çizdi. Kimin kimin orada dört şey mi beş şey mi çıktı. Herkesin üstüne yazdı. Yoksa taş denizi değil ham toprak yazıyor.
Zaten tam da Mehmet Şahin seni yazdırdı ki yanlış yapmaz, kimseye yan çizmez, rüşvet almaz, kayırmaz.
Kimseye yan çizmez. Neyse bir günü ben mevkiyi bitirdim. Höyük mevkisinden, bizim yoldan, Sütmü yolundan yukarı, şeyden, e, Anlaya'dan aşağı bu mevkisi, ya sahip falan.
Hmm.
Ben mevkiyi bitirdim. İşi bitirdim, gittim şeyi aldım, hesabımı, paramı. Ben bir gün duruyor, evimin önünde oturuyordum. Al emmi, al emmi deyin ki bir çağıran var. Kalktım, kim o dedi. Ben İlbağım dediğin gel.
Hangi ben?
O kadastro memuru.
He.
Vardım hayrola dedim. Ya alem ben seni götüreceğim yanıma dedi. Kimseden hayat yok. Kimse bir, bir şey, babalarının ismini bilmiyorlar dedi. Ya yok dedi götüreceğim hiç. Yemeğinden daha fazla para verdireceğim sana dedi.
Verdim.
Verdi. Kokaz mevkisine gittik bu sefer de.
Ha, e senin alanına giriyor mu?
Beni oraya yamak götürdü yani. Kara Mustafa'nın Hacı Ömer, kimdi bir de oraların bilir kişisi de.
Hmm.
Kara Mustafa'nın Hacı Ömer, sen diyor gelincik diyor, bak dedim diyor, bu adam geçinemezdik bu adamla dedim diyor. Daha alemde söyle de bu adam öykeli.
He.
Yanlışı kabul etmez.
Yetmez.
Cık koktu mu diye diyor, bir gün evinde yemek yedi, yedi, yedirdi biliyor musun? Evi de kokardı orada. Alem mi diyor ya, umduğum, daha halen söyler. Umduğum gibi değilmişsin.
Ben yanlışa öfkelenirim
Zaten deliler ya.
diyeydin.
Sonra bir tanesi dedi ki bak dedi. Alemim haksız yere ne ağzını açar dedi ne kimseye bir çift laf söyler dedi.
Ama haksızlık olunca da
Haksızlık olunca ona dayanamaz asla dedi. Ya ilahi.
kaç sene sürdü bu bilirkişi davası değil mi?
Çok sürdü ya. Daha halen de mahkemelik var.
Var var, çözülmeyen var daha.
Çözülmüyor. Bak adamın elinden biz zorla aldık. Ama şeyi geçmiş.
Biz müddeti geçmiş.
Müddeti geçmiş, on seneyi geçmiş. Bizden çıkmış.
Bizden çıkmış, biz e, uy
Biz tapu bir deyin orayı hiç kaliye almamıştık Kadir şey edinceye.
hiç hiç haberimiz yok bizim.
Haberimiz yok.
Belki onun da haberi yoktu. Onun nereden olacak haberi?
Onun yirmi iki dönüm tarlası çıkıyor. Bilmem o zamanlar o Alokulu'nun oğlanla yine tarlasına da onun üstüne yazdırmışlar.
He,
kırk iki dönüm. yirmi dönüm fazladan yazılmış. Bilmiyor mu gavurun oğlu?
yazılmış.
Tarla parası.
Parasını alıyor.
Dedim lan on sene dedim aldım yedim dedim tarlanın parasını dava edeceğim dedim.
Ha.
O parayı dava edeceğim alacağım dedim de. Aman dediler sağdan soldan bu sefer git bir daha bulaşma şu pise dedi.
Boş ver. Şunun yüzünü görmek nasip olmasın daha.
Başka değil de o keşif günü efendim keliği ben çektim keliği vermem dedi. Ulan Ahmet hangi keliği çektin ulan? Şu keliği yüz senelik, yüz iki, iki yüz senelik keli, kimse bilmez.
He.
Salçasının Hüseyin dedi ki aman alemmi tabanını öpeyim dedi. Ha, tek keli onun olsun dedi.
Tek onun olsun.
Şundan ayırt ol. Bunlardan ayırt olamam sonra dedi.
Doğru. Ne olduğunu biliyor herkes.
He. Olsun dedi.
Hadi olsun.
Kıramadım oğlanı. E bu sefer ne diyor efendim diyor. Anasının oğlu diyor bilgi, şey, belediye başkanıydı diyor. Bunu diyor bilirkişi yazmış diyor. Benim tarlamı yolun tarlasına katmış tarlayla eyledi diyor. Ulan Ahmet o zaman hakim şey bitti dedi çık.
Öyle deyince.
Öyle deyince. Zaten hakim de bütün şey etti. Sonradan e, bir telefon geldi. Bu davadan sonra tapuyu almadan. Ali Coşkun, Ali Coşkun o iki metre on beş santimi da tapunun içine aldık dedi.
Ha.
<laughs> <laughs> Ya Rabbi.
Ancak öyle hakkından gelinir. Epey şey <laughs> şeyde ben de uğraştım oradan telefonun adamla. Çamaşır makinesinde yıkanmış şey.
He.
<laughs> Karar. Adama dedim yeniden gönder sana zahmet dedim ya. E ne oldu dedi. Çamaşır makinesinde yanlışlıkla yıkanmış dedim. Adam kahkaha attı ya yapmayın dedi ya.
Ben sonunda bir gün telefon geldi de.
Aman kurtulun diye.
Gittim de aldım geldim. sekiz bin
yüz on iki metrekare.
yüz on iki metre.